sekiz buçuk aylık hamileydi. sekiz buçuk aylık hamile Neslihan Atagül doğurdu doğuracak derken siyah elbisesiyle karnı burnunda pozlar geldi. Ünlü oyuncu Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu ile iki bin on altı yılında dünya evine girmişlerdi. sekiz aylık hamile olan Neslihan Atagül ve eşini son günlerde doğum heyecanı sardı. Doğurdu doğuracak halde kamera karşısına geçen Neslihan Atagül hayranlarından büyük beğeni topladı. Neslihan Atagül ve meslektaşı Kadir Doğulu ile Fatih Harbiye setinde tanışmış ve ikilinin arkadaşlıkları zamanla aşka dönüşmüştü. iki bin on altı yılından bu yana mutlu evlilikleri süren ünlü çiftten geçtiğimiz aylarda müjdeli haber gelmişti. otuz iki yaşındaki güzel oyuncu bir süre daha bu mutluluğumuzu mahrem tutmak isterdik. Hakkımıza buydu açıkçası, velhasıl kelam bizi mutluyuz, memnunuz ve iyiyiz. Bu sözlerle hamile olduğunu duyurmuştu. Anne olmak için gün sayan ünlü oyuncu Neslihan Atagül İtalya'da katıldığı bir programda bir erkek bebek beklediğini açıklamıştı. Zaman zaman sosyal medyadan paylaşımlar yapan Neslihan Atagül hayranlarından da büyük beğeni toplamaya devam ediyor. Son olarak siyah bir elbiseyle kamera karşısına geçen ünlü isim sevenleri tarafından da oldukça beğenildi. Hem zarafeti hem de samimiyetiyle adeta hayranlarının kalbine taht kurdu. Gülümsemesi ve mutlu ve güzel tavırlarının yanı sıra karnı burnunda hallerini hayranlarına adeta doğurdu doğurtacak dedirtti. Doğuma geri sayım ile hızla devam ediyordu. Bebek sevinci yaşayan Neslihan Atagül şimdi de annesiyle gündeme gelmişti. Meğer annesi Neslihan Atagül'ün annesi de Rus kökenliymiş. Neslihan Atagül'ün annesi beyaz Rus, babası ise Çerkes kökenli, yani ünlü oyuncu güzelliğini Rus kökenli annesiyle borçluymuş. İşte ünlü oyuncu Neslihan Atagül'ün son doğum pozları. Sosyal medyada ise gündem oldu. O pozlara binlerce beğeni ve yorum geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.